Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Teşekkürler.
Tebrikler Sacide. Evet, hemen şöyle alayım. Neresi diyorlar?
Van'dan gelen konuklarımız var.
Efendim?
Van'dan gelen konuklarımız var.
Van'dan gelenler.
Abim burada, ablam burada, amcam burada.
Hoş geldiniz Vanlılar.
Hepinizi çok seviyorum, hepinizi çok özledim. İnşallah görüşeceğiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ve tabii ki salondaki diğer konuklarımıza da efendim hoş geldiniz.
Ebru Hanım, siz de başlayalım mı?
Ha öyle mi?
Hadi bu sefer siz de başlayın.
<laughs> Aa, ne bileyim bir lezzetsiz bir durum vardı ama ne olduğunu pek kavramış değilim. Biraz zannederim koşuyordu Sacide. Biraz daha sanki ritimleri dinleyip daha bir yaysaydı çok daha lezzetli ve keyifli gelebilirdi gibi geliyor bana. Biraz şarkıda koşma vardı benim algıladığım ve duyduğum.
Peki Ebru Hanım. Orhan Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Sacide tavır olarak tavrı çok iyi. Fakat baskı olarak bazen ilk zamanlarda daha iyiydi. Şu anda da iyi ama sanki biraz heyecan da var bu gece. Ondan dolayı biraz pesleşmeler oldu. Onları yapmasa tavır olarak gayet iyi. Ve bu arada tabii birkaç yerde oldu bu sesten kayma. Bunu yapmasaydı harikaydı. Tavır olarak iyi diyorum ısrarla. Şunu merak ediyorum. Aslında biz bunu İzzet Altınmeşe olarak biliyoruz beste ve evet ben diyor yanılmıyorum ama bunun bir de anonim olduğu ile ilgili bir sözler vardı da ben yine de sevgili İzzet Altınmeşe'nin olduğunu biliyorum.
Bestesi İzzet Altınmeşe. Ben de öyle biliyorum. Evet.
Bu nasıl anons ettiğinizi bilmiyorum şu anda.
Ben de duyamadım ama hemen bakarız. Ben de İzzet Altınmeşe'nin
Evet.
Okuyan burada.
bestesi diye biliyorum. Soracağım şimdi size.
Sor.
<laughs> Tamam Bülent Hanım. <laughs> İbrahim Bey kimin bestesi oldu?
İzzeti mizzeti ne karıştırıyorsun?
Sizin albümünüzde İzzet Altınmeşe diye geçiyordu.
İbo aklında mı İbo'cum?
Ben öyle hatırlıyorum.
İzzet Altınmeşe'ye aittir.
Zaten İzzet Altınmeşe diye anons etmişiz biz de, evet.
Parçanın Hicaz olması biraz daha çok böyle yanık. Meyanlarda iyi ama karar seslerinde, o peslere düştüğünde biraz pesleşti. Yani ona detone diyorlar bizim camiada.
Tam ama tavır çok iyi. Tavır çok iyi de.
Sesinin tizler çok lezzetli. Parçanın yanık olmasından ve senin de sesinin yanık olmasından kaynaklanan bir elektrik de vardı. Fakat o karar seslerinde, o peslerde biraz böyle güçlenebilse, böyle sanki bir şey istiyor orada, bir güç, yani pese düşmeyeyim. Peslerde biraz daha pesleştik, yani o da detone oldu. Onun dışında heyecan, heyecan, kesinlikle heyecana veriyorum. Ama seçim çok güzel. Bu yakar milleti bu türkü.
İbrahim Bey, dayanamayacağım esasında. Şöyle birazcık bize mırıldansanız, birazcık. Yani ne diyorsunuz? Birazcık da İbrahim Tatlıses söylesin. Dayanamıyorum. Sadece değil, şimdi o bir bayan sesi. Eminim izleyiciler de ona göre değerlendirir.
Bazı şeylerinize özür dilerim. Müdahale edeceğim. Her gül ayrı kokar.
Evet.
Lale ayrı kokar, sümbül ayrı kokar. Yani illaki hepsi gül gibi kokacak diye bir şey yok. O tabii ki normaldir. Az önce Bülent Hanım'ın da belirttiği gibi yani ne yani?
<laughs>
Efendim müsaadenizle ben bir şey söylemek istiyorum.
Sözümü unuttum. <laughs> Bir şey söyleyecektim, unuttum.
Müsaadenizle ben bir şey öncelikle tabii ki hoş geldiniz. İmparator yani başka hiçbir şey değil.
Estağfurullah, estağfurullah.
İbrahim Tatlıses'in, Orhan Gencebay'ın ve tabii ki Bülent Ersoy'un söylediği parçaları söylemek çok zordur. İbrahim Tatlıses gibi bir sanatçının yanında bu türküyü söylemek siz de takdir edersiniz ki çok kolay değil ve kıyaslamak bir kere çok yanlış.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Yani hakikaten yanlış.
Tabii. Kimse kıyaslamayacak zaten.
Zaten kıyaslanmaz, merak etme.
Yani kıyaslamak yanlış.
Tabii. Tabii.
O İbrahim Tatlıses ve asla bir İbrahim Tatlıses daha gelmeyecek buraya. Bunu herkes biliyor yani.
Tabii.
Onun için ben kıyaslama yapmadan almak istiyorum lütfen.
Estağfurullah. Aynen öyle, aynen öyle, mümkün değil.
Zaten Bülent Hanım dedi demin.
Zaten bir bayan sesiyle.
Yani kıyaslama yapılmaz dedi. Zaten onu belirtti. Muhakkak ki kıyaslamıyorlar. İbrahim Bey, vallahi şöyle.
Şu Fırat'ın suyu akar, serindir. Ay ay ölem ölem derd ölem. Akar serindir. Ay ay.
Zalim Fırat ocaklar yıkar, ölem ölem ocaklar yıkar.
Nasıl gülen
Ey, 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 ey.
kör olasın zalim Fırat, ocaklar ölem ölem ocaklar yıkar.
Ocaklar yıkar,
Nasıl gülem.
Allah bana bugünü de gösterdi ya, inanın ölsem gam yemem.
Allah etmesin.
Bu dünyanın en güzel şeyi. Şarkı söylemeyi seven her insanın muradıdır, hayalidir. Allah gösterdi ya bu kadar değerli insanla bir arada olmayı.
Aa, bu çok güzel dil yap, ağzı dil yapar bunu.
Allah'ın izniyle. Ama İbrahim Bey, değerli büyüklerimin elini öptüm. Sizin de böyle bir el vermenizi istiyorum. İnşallah hayırlı gelirsiniz. Ne olur. <laughs> Teşekkür ediyorum. İbrahim Tatlıses el verdi ya, inşallah bu işin sonu hayırlı gelecek. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz İbrahim Bey. Doyamıyoruz tabii ki.
Saygılar, estağfurullah.
Armağancığım.
Şarkıyla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Sadece de senin böyle bilmiş bir halin var.
Armağan Bey, bu suç mu?
Böyle bayağı enikonu hani böyle bilmiş yani. Ve bir süre sonra sen bunu abarttığında mesela bana şey oluyor. Oluyor böyle. Anladın mı? Sahnede bence böyle daha, nasıl söyleyeyim, daha naif, daha cana yakın. Hani böyle sen çıkıyorsun böyle bayağı coğrafya öğretmeni gibi. Şimdi burası Alp Dağları falan böyle. İşte bu bilmem kaç metre yüksekliğine böyle. Ya kendini korumak için geliştirdiğin bir mekanizma bu. Van'da sahneye çıkmakla ilgili olduğunu düşünüyorum. Sanki böyle bir mekanizma geliştirmişsin. Ben biliyorum, bana elinizi atsanız da ulaşamazsınız. Böyle bir tavrın var ve sahnede bunun çok doğru olmadığını düşünüyorum. Bence bunu biraz törpülemen lazım. Bu seni seyrederken ben Allah'ım biraz sonra şimdi Newton'dan bir şey anlatacak, ben de çok sıkılacağım şeyinden kurtulmam lazım. Anladın mı?
Yani içeri girerken konuklarımıza selam vermemizde bir kusur yapıyorsam öncelikle sizden özür diliyorum. Ama ben o elektriği onlardan alıyorum. Eminim ki onlar da.
Hangi elektriği?
Çok tatlı elektrikler alıyorum. Ben o sadece bizim aramızda olan bir şey. Bütün sanatçılar da bunu bilirler Armağan Bey.
Sen aramıza girme diyor. O bizim aramızdaki bir şey.
Nasıl?
Sanatçılar bunu bilirler. Bu farklı bir şeydir.
Aa.
Ha, siz sanatçısınız.
Yani ben burada bir yarışmacı olabilirim. Hayır. Bütün sanatçılar bunu bilir derken
Armağan da sahneye çıkıyor ama.
Ben sanatçı değilim.
Ama sen de sahneye
Hayır.
sizin bakış açınız
çıkıyorsun değil mi? Alkış alıyorsun.
Bence sanatçı olmak sahneye çıkmakla alakalı bir şey değil.
farklı olur anlamında diyorum ben.
Hı.
Ben şimdi sahneye çıkıyorum evet ama 5 yıl sonra beni herkes unutacak.
Evet.
Ben kalıcı bir şey yapmıyorum. Ben Orhan abi gibi beste yapmıyorum. 40 yıl sonra benim yaptığım besteler yok ki dinlensin. Ben işte Bülent Ersoy gibi bir ses değilim ki ben yıllar sonra bu sahnelerden Bülent Ersoy gibi bir ses vardı geldi geçti desinler. Ya da İbrahim Bey gibi ben beste yapmıyorum. Ben kalıcı hiçbir şey bırakmıyorum. Benimki suyun üstüne yazı yazmak. Ben sanatçı değilim. Ben bir popüler kültür ürünüyüm. Gelip geçici bir şeyim.
Hı hı.
Ben bunu kabul ediyorum. Ama sen de kendine sanatçı diyecek kadar cüretkarsın yani.
Hayır, ben kendime sanatçı demiyorum. Bu çok farklı. Ama şu kadarını söyleyeyim, olduğum gibiyim.
Bilmişim diyorsun.
Olduğum gibiyim. Hayır, olduğum gibiyim ve onu insanlara bir şekilde yansıtıyorsam bu kesinlikle bilmişlikle alakası yok.
Şimdi hanımefendi, işin özüne varınız.
Olduğum gibiyim ben. Olduğum gibiyim yani başka...
İşin özüne varınız.
Hocam
Bu konuşmanın nereye kadar uzayacağı tabii uzayabilir, lastik gibi çekilebilir.
bilemiyorum tabii.
Niye sormuyorsunuz Sayın efendim Çağlayan'a?
Çağlayan.
Efendim neyimi gördünüz de neye istinaden beni bu şekilde yorumladınız deyin bakalım. Onu bir öğrenelim.
Hocam şimdi bir şey söyleyeceğim.
Siz de öğreniniz.
Armağan Çağlayan'ın beğendiği bir insan şimdiye kadar Türkiye'ye gelmemiştir.
Olur mu?
Geleceğini de zannetmiyorum.
Nasıl efendim?
Olur mu?
Bilmiyorum yani Türkiye derken şu yarışmalar
Beğendiği bir insan bugüne...
Yok.
içinde
Bir dakika Sacide.
Hayır, orada katılmıyorum.
yani
Beğendiği de olur.
Hı.
Alkışlamasını da takdir etmesini de bilir.
mutlaka mutlaka hocam.
Ama bence sizin bunu sormanız lazım. Efendim neye istinaden bana böyle bir yakıştırma yaptınız diye sorunuz bakalım.
Tamam soruyorum Armağan Bey, evet.
Sor kız.
Ne istinaden evet böyle bir yakıştırma yapıyorsunuz.
Sor bakalım hele.
İşte o bir tavır. Bak ben sana bunu söylediğimde oradan alkış geldiyse demek ki benimle aynı fikirde olan insanlar var anlamına gelir bu. Yani
Peki bu şey olabilir mi Sayın Çağlayan? O talebelerin hani ve buradan bir netice bekleyen efendim yarışmacılığın vermiş olduğu o ürkeklik, heyecan, belki daha abartılı olarak söylemek, ifade etmek gerekirse korkaklık.
Bence öyle değil Bülent Hanım. Hiç öyle bir şey değil.
Ben bir dakika, daha sözüm bitmedi.
Ben ilk çıktığımda...
Niye söyleyeceğimi bilmiyorsunuz.
Heh, buyurun.
Korkaklık olmadığı için mi, böyle çok kendinden emin, dik olduğu için mi size o havayı verdi?
Hı.
yo ben bilirsiniz siz, ben kendine güvenen insan severim.
Ha, ha.
Ama kendine güvenmek başka bir şey. Hani bilmiş tavır başka bir şey. Yani o kendine güvenden söz etmiyorum. Ben çok severim kendine güvenen insanı. Böyle o tarif, siz de anlıyorsunuz beni aslında da ben de tarif edemiyorum.
İbrahim Bey siz bir şey söyleyeceksiniz galiba.
Abi ben bu kavganın içine giremem.
Kavga yok ortada.
Daha <laughs> kavga yok.
Az önce Armağan Bey bir şey söyledi. Dedi ki ben doğru söyledim ki insanlar alkışlıyor. Doğru mu?
Evet.
Böyle bir şey mi anladım?
Evet, evet.
Ama burada sadece bir taraf olan seyirci yok ki. Onun karşıtı olan seyirci de var burada. Doğru mu? Onun taraftarlarını göreyim.
Arkadalar.
Gördünüz mü?
Ya bu arada ben Sacide'nin abisini çok merak ediyorum.
Sacide'nin abisi mi?
Buradaymış.
Öyle mi? Sacide'nin abisi burada mı?
Bir Sacide'nin abisini göre ben çok merak ediyorum da.
Armağan. Peki.
Çok uzaksınız.
İşte benim tek varlığım, hayattaki tek varlığım babam. Başka hiçbir şey demiyorum.
Babanız mı ayağa kalkan, abiniz mi?
Babası da burada mı? Baban da burada mı Sacide?
Hayır, babası yok sadece.
Heh. Ha baba, Allah rahmet eylesin.
Yani bir teşbih yaptı efendim burada.
O benim babam dedi. Ben duyamadım, kusura bakmayın. Hoş geldiniz.
Baba yerine koydu abiyi.
Seviyorum.
Evet. Abi baba yerine koymuş.
Bütün ailem orada.
Bütün aile buradaymış. Hoş geldiniz. Peki o zaman şimdi puanları da alalım eğer yorumlarımız. Ama Bülent Hanım sizin yorumların bu kadar.
Bülent Hanım bir şey demedi.
Peki. Hemen puanları alalım o zaman. Sacide sen bize aday numaranı hatırlat.
Aday numaram 103. Ve şunu da söyleyeyim, hiçbir zaman bu sahnede ağlamayacağım. Başım her zaman dik, kendimden emin ve kendimle gurur duyuyorum. Sevdiklerim de benimle gurur duyuyor.
İşte bunu söylüyorum Bülent Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ağlarsan da mutluluk gözyaşları olsun bunlar.
İşte bunu söylüyorum işte.
Mutlaka.
Peki.
Mutlaka.
Evet, puanları alalım.
Şimdi ben burada müdahale edebilir miyim? Özür dilerim. Pardon. Hem beğenmediniz hem de 8 veriyorsunuz. Nasıl bir şey bu?
Armağan Bey her hafta bunu yapıyor, bilmiyorum.
8 vermekle beğenmemek arasında bir ilişki yok ki.
Nasıl yani?
Ben sadece
Müzikalite ile şahsiyet çok ayrıdır.
Evet.
Bir insanın müzikalitesi beğenilebilir ama
Şimdi siz bunu neye verdiniz?
şarkı söylemesine verdim.
şahsiyeti olarak, yani o ayrıyeten sakın alınmayın.
Şarkı söylemesine 8 mi verdiniz?
Evet.
Armağan Beyefendi bu şekilde söyledi. Yani eserin hakimiyeti ve icrasına herhalde 8 verildi.
Ayrıca da İbrahim Bey, eleştirmek bence şu anlama geliyor. Bak bu yönün eksik, burayı da düzelt. Yani bir şey eleştirince illa yerden yere vurmak anlamına gelmiyor ki. Eleştirmek aslında yol göstermek.
Peki, tamam. 8 verdi Armağan Çağlayan. Bülent Hanım. 7 verdi Bülent Ersoy. 7 Orhan Gencebay'dan, 7 de Ebru Gündeş'ten geldi. Toplam 29 puan aldı.
Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim. İyi akşamlar.
103 aday numarasını Sacide.
Sağ olun.
Teşekkürler Sacide.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bakalım sırada kim var?
Evet, şimdi sırada Utku var. Utkucuğum, aday numaranı almak istiyoruz hemen.
Aday numaram 109. Ben öncelikle beni Türkiye ve yurt dışında destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz de